İnsanlık tarihi boyunca pek çok kitap yazıldı. Ama bazılarının okunması değil, unutulması istendi. 1945'te Mısır'ın Nag Hammadi çölünde bir küp bulundu. Bu küpün içinden çıkan metinler kilisenin sakladığı sırları gün yüzüne çıkardı. O metinlerden biri de Thomas'ın İncil'iydi. Bu kitap İsa'nın gizli sözlerini içeriyordu. Ama bu sözler bildiğimiz İncil'deki gibi değildi. Tanrı'nın krallığının dışarıda değil, insanın içinde olduğunu söylüyordu. Peki bu sözler neden tehlikeli görüldü? Neden toprak altına gömülerek yüzyıllarca insanlıktan gizledildi? Ve bu kitap gerçekten bize hangi sırları fısıldıyor? Her şey 1945 yılında başladı. Mısırlı köylüler gübre aramak için toprağı kazarken büyük bir küp buldular. Küpü kırdıklarında deri ciltli kodeksler ortaya çıktı. Bu kodeksler Nag Hammadi Kütüphanesi adını alacaktı. İçinde 40'tan fazla metin vardı ve bunların en çarpıcısı 114 gizemli sözden oluşan Thomas'ın İncil'iydi. Tarihçiler metni ilk gördüklerinde şok oldular. Çünkü bu kitap bildiğimiz 4 İncil'in anlattıklarından çok farklıydı. İsa'nın mucizelerinden, çarmıhtan, dirilişten bahsetmiyordu. Onun yerine Tanrı'nın krallığı sizdedir diyordu. İşte tam da bu yüzden yüzyıllarca gizlenmişti. Kitabın girişinde Didymos Judas Thomas adı geçiyordu. Didymos Yunanca, Thomas Aramice kelimelerdir. İkisi de aynı anlama geliyordu. İkiz anlamına. Kimileri bu kişinin İsa'nın kardeşi olduğunu, kimileri ise bir öğrencisi olduğunu düşündü. Ama araştırmalar bu metnin tek bir kişinin eseri olmadığını gösterdi. Sözler yüzyıllar boyunca farklı topluluklarda ağızdan ağıza aktarıldı ve 3. veya 4. yüzyılda Kıpti dilinde yazıya geçirildi. Yani Thomas'ın İncil'i tek bir yazarın değil, gizli bir inanç topluluğunun hafızasıydı ve bu topluluk kendi içsel yolculuğunu takip ediyordu. Peki bu sözler ne söylüyordu? Bazıları bildiğimiz öğretilere benziyordu ama çoğu tamamen farklıydı. Kitap dışarıda aradığımız krallığın içimizde olduğunu, bize ruhumuzdaki ışığı keşfetmemizi örgütlüyordu. Kim bu sözlerin anlamını bulursa ölümü tatmayacak diyordu. Bu dönemin inanç yapısını sarsacak bir iddiaydı. Çünkü kilisenin anlattığı kurtuluş yolu kilise aracılığıyla Tanrı'ya ulaşmaktı. Ama Thomas'ın İncil'i Tanrı'nın insanda zaten var olduğunu söylüyordu. Sözler adeta bilmece gibiydi. Basit gözle okunduğunda sıradan görünüyordu. Ama derinlemesine düşünüldüğünde ruhun karanlık noktalarına ışık tutuyordu. Bu yüzden bu kitap bir sırlar kitabıydı ve yalnızca anlamını çözmeye hazır olanlar için yazılmış gibiydi. Peki kilise bu kitabı neden tehlikeli buldu? Çünkü bu metin kilise otoritelerini sarsıyordu. Çarmıh yoktu, günahların affı yoktu, ritüeller yoktu. Tanrı'ya ulaşmak için aracıya da gerek yoktu. Her insan kendi içinde Tanrı'yı bulabilirdi. Peki bu yazılanlar sizde de bir şeyler çağrıştırıyor mu?
İşte bu düşünce resmi inancın büyük düşmanıydı. İznik Konsili ve sonraki konsillerde kutsal kabul edilen kitaplar belirlendi. Sadece 4 İncil resmileşti. Thomas'ın İncili ve benzeri metinler apografik yani gizli ilan edildi. Ama gizli kelimesi burada tehlikeli olduğu kadar kutsal olduğu anlamına da geliyordu. Ve böylece kitap toprağa gömülerek insanlıktan saklandı. Keşif sonrası birçok araştırmacı bu metin üzerinde çalıştı. James Robinson Nag Hammadi metinlerini derledi ve dünyaya tanıttı. Elaine Pagels Gnostik gelenekleri inceledi ve Thomas'ın İncil'inin özgürleştirici mesajını açığa çıkardı. Marvin Meyer ise metni çevirdi ve onu derinliklerini anlattı. Onların çalışmaları sayesinde bugün bu sözlere ulaşabiliyoruz. Ama her biri aynı noktada birleşiyordu. Thomas'ın İncil'i yalnızca bir kitap değil, insanın kendi içsel hakikatini keşfetmesi için bir rehberdi. Thomas'ın İncil'i bize tek bir şey söylüyordu. Hakikat dışarıda değil, içimizdedir. Yüzyıllarca saklanan ve yasaklanmış olabilir ama gerçekler sonsuza dek gizlenemez. Belki de bu yüzden bu kitap hala konuşulur ve belki de en büyük sır her zaman bizimleydi. Thomas'ın İncil'ini araştıran önemli isimlerden biri de Robinson'du. Robinson bu metinleri bir araya getiren, düzenleyen ve dünyaya tanıtan isimdi. Ama Robinson'un yolculuğu sıradan bir akademik çalışmasından çok daha fazlasıydı. Çünkü Thomas'ın İncil'i üzerine eğildikçe karşısına tuhaflıklar, açıklanamayan detaylar ve gizemli tesadüfler çıkıyordu. Robinson'un not defterinde bazen çevirdiği satırların garip tekrarlarla karşılaştığını görüyoruz. Sanki metin sadece okumak için değil, aynı zamanda okuyanı sınamak için yazılmış gibiydi. Bir pasajda yazılan basit cümle saatlerce düşündüğünüzde bambaşka bir anlama dönüşüyordu. Bu yüzden Robinson sık sık şunu dile getiriyordu. Bu kitap sıradan bir metin değil, içinde insanın kendisini çağıran bir gizli şifredir. Ama gizem sadece satırlarda değildi. Robinson metini incelerken bazı kodekslerin tuhaf şekilde kaybolduğunu, sonradan tekrar ortaya çıktığını not etmişti. Bir araştırmacı olarak bu durumu açıklamakta zorlanıyordu. Gerçekten kaybolmuşlar mıydı? Yoksa bazı güçler bu metinlerin tamamıyla ortaya çıkmasını istemiyor muydu? En ürpertici olan ise şu söylentiydi. Robinson'un Nag Hammadi metinlerinin üzerinde çalıştığı yıllarda bazı araştırmacılar da rüyalarında aynı sahneyi görüyorlardı. Kodekslerin kaybolup tekrar ortaya çıkmasını, karanlık odada açılan eski bir kitap ve satır aralarından yükselen ışık huzmeleri. Bu yalnızca bir rastlantı mıydı? Yoksa metin ona bakan herkese aynı sırrı mı fısıldıyordu? Bugün geriye dönüp baktığımızda Robinson'un açığa çıkardığı şey yalnızca eski bir el yazması değil, insanın kendi içsel yolculuğuna dair bir çağrıydı. Thomas'ın İncil'i dışarıdaki bir tanrıdan çok içimizdeki tanrıya işaret ediyordu. Ve belki de bu yüzden bu kitabı eline alan herkes, ister akademisyen olsun, ister sıradan bir okur, kendi içinde ışığa uyanmaya başlıyordu.
Şimdi size soruyorum. Eğer bir kitap 1500 yıl boyunca saklanmış, üzeri gizemlerle örtülmüş ve yalnızca doğru zaman geldiğinde gün yüzüne çıkmışsa bu kitap sıradan bir metin olabilir mi? Yoksa Thomas'ın İncil'i gerçekten de insanoğlunun unuttuğu hakikati fısıldamak için mi geri döndü? Thomas'ın İncil'i bize tek bir şey hatırlatıyor. Hakikat ne gökte, ne tapınakta, ne de kalın duvarların ardında. O her birimizin içinde saklı. Ama sorulması gereken asıl soru şu. Eğer bu kitabın bize söylediği doğruysa Nag Hammadi'de bulunan kodeksler sadece bir başlangıçtı. Karanlıkta bekleyen başka sırlar, başka kitaplar hala gün ışığına çıkmaya bekliyordur. Siz ne düşünüyorsunuz? Thomas'ın İncil'i hakkında kendi düşüncelerinizi yorumlarda yazmanızı beklerim. Bunun gibi içeriklerle gizemli kitaplar veya gizemli konular hakkında daha çok içerik, daha çok video izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Diğer serimizde görüşmek dileğiyle.